Merhaba, ben Birçi Onay. Bu videoda serbest muhasebeci mali müşavirlik sözleşmesi girişiyle ilgili bir örnek yapacağız. Öncelikle e-birlikten sözleşme girişi yapacağız. Arkasından Gelir İdare Başkanlığı'nın sayfasında sözleşme girişini yapacağız. Bu video bir istek üzerine geldi. Aslında özellikle bir konu ama yine de yeni başlayanlar ya da öğrenmek isteyenler için çekmek istedim. Introdan sonra başlıyoruz. Öncelikle yapmamız gereken e-birlik, Türmob e-birlik sayfasına şifrelerimizle giriş yapmak. Bu şifreleri daha önceden edinmiş olmamız gerekiyor. Yoksa bile yeni başladıysanız, yeni aldıysanız temin edebilirsiniz kolaylıkla. Sayfa sizi yönlendiriyor. Sayfaya girdikten sonra ana ekranda bilgilerimizi görüyoruz. Sol tarafta sözleşme girişi yapacağımız alanla ilgili kısımlar var. Burada sözleşmeler bölümümüz var. Bizim sözleşme ile ilgili alanımız burası. Sözleşmeler ve yeni sözleşme. Sözleşme listesi dediğimizde mevcut sözleşmelerimizi görüyoruz. Yeni sözleşme diyerek bir sözleşme, boş bir sözleşme açıyoruz. Bize yukarıda 2021 dönemi ile ilgili olduğunu uyarıyor. Burada ihtiyacımız olan bilgilere şöyle bir doldurmadan önce bir bakalım. Temel bilgilerde iş sahibinin bilgilerinde vergi kimlik veya TC kimlik numarası, bağlı olduğu usul, bulunmuş olduğu il, ilçe, vergi dairesi, varsa ticaret sicil müdürlüğü, varsa ticaret sicil numarası, telefon, e-posta ve adresi şeklinde olmuş oluyor. Bu bilgileri hani kolaylıkla zaten vergi levhasından, ticaret sicili varsa ticaret sicil kayıtlarından elde ediyoruz. Şimdi öncelikle vergi numarası girerek başlıyoruz. Vergi numarasını girdikten sonra tab tuşuyla klavyeden geçerseniz ünvanı kısmını bir tarama yapacaktır. Ya da ünvanı kısmına tıkladığınızda bir tarama yapacaktır. Bu tarama kısmında mevcut bir sözleşme var ise sizi uyaracaktır. Bu yeni açılmış sıfırdan mükellef olduğu için herhangi bir uyarı gelmedi ve bilgileri otomatik doldurmadı. O yönüyle boş olarak geldi. Sonrasında ben yine ünvanını elle dolduracağım. Sıfır, yani yeni açılmış mükellefiyet gruplarında herhangi bir bilgi gelmeyecek ama mevcutta bu vergi numarasına ait daha önce açılmış, giriş yapılmış sözleşmeler varsa sistem otomatik algılıyor. Şimdi yeni bir mükellef, bunun üzerinden işlemlerimizi tamamlayacağız.
Ben tabi belli alanları gizlemek zorundayım veri gizliliği açısından. Ama mümkün olduğunca da açık tutmaya çalışacağım her alanı. Göre göre ilerleyeceğiz. Şöyle limited şirketi diyerek seçiyoruz. Burada bize <clears throat> bağlı olduğu grubu soruyor. İşletme defteri, serbest meslek, bilanço esasına göre ve basit usul şeklinde. Şirketlerde bilanço esası ya da birinci sınıf firmalarda, şahıslarda bilanço esası, ikinci sınıf işletme, serbest meslek veya bilanço basit usul pardon seçerek ilerliyoruz. Bulunmuş olduğu il ve ilçeyi seçiyorsunuz. Burada farklı ilde tutarsanız tarifiniz ona göre yükseliyor. Mevcut seçtiğiniz ile göre ya da ilçeye göre vergi daireleri geliyor. Varsa vergi, varsa Ticaret Sicil Müdürlüğü'nü seçiyoruz. Varsa ticaret sicil numarasını yazıyoruz. Sonrasında firmanın ilgililerinin ya da yetkililerinin telefon numarası, genelde cep numarası yazarak ilerliyorum ben. Genelde cep numarasını yazarak yapıyorum ve bir mail adresi, firma yetkililerinin iletişim bilgilerini dolduruyoruz. Bu alan standart temel firma ile ilgili iletişim bilgileri kısmı olmuş oluyor. Sadece burada özellikli olarak seçmiş olduğumuz firmanın türü olmuş oldu. Firma mail adresine girdikten sonra adres kısmını giriyoruz. Adres kısmını vergi levhasını açıp kopyala yapıştır şeklinde de yapabilirsiniz. Vergi levhasını PDF olarak aldıktan sonra sisteminize oradan bu tarzdaki bütün bilgileri kopyala yapıştırla aktarabilirsiniz. Ben şimdilik elle girişlerini tamamlayacağım. Şu şekilde ilerliyoruz. Varsa posta kodunu yazın diyor. Posta kodunu yazdıktan sonra evet, temel bilgileri dolduktan sonra ileri diyoruz. İleri dediğimizde bize sözleşmenin başlangıç tarihini girmemizi istiyor. Bugün itibariyle ben giriş yaptım. Sözleşmenin yine başlangıç tarihini benden istiyor. 12.02.2021'de başlayacak. 31.12.2021'e kadar devam edecek. Yine 31.12.2021. Burada otomatik 31.12.2021 geliyor ama sonrasında elle yazmayınca çekmiyor. Türkçe ve TL olduğunu belirtiyoruz. Dil Türkçe, döviz cinsi TL. Burada işin mahiyetini bizden istiyor. İşin mahiyeti burada şahıs firmaları, adi komandit, kooperatif, adi komandit şirketler, hisseli komandit ve limite şirket, anonim şirket, kooperatif, dernek ve vakıflar şeklinde alt dallarıyla oluyor. Bu limite şirket, limite şirketi hizmet işi mi, alım satım işi mi, imalat inşaat işi mi? Şu anda alım satım uğraşıyor. Herhangi bir işçisi varsa işçi sayısını arttırdığınızda, bakın şöyle 0 yapalım. 0 işçi de 688 lira geliyor. 5 işçi de 771 lira. Yani işçi sayısı arttığında ya da şube sayısı arttığında fiyatınız da ona göre artıyor. Tarifeden otomatik olarak geliyor. Tabi bu verilmiş olan standart tarife ile ilgili bilgiler. Siz burada ileride yine fiyatını farklı olarak girebilirsiniz. Bu gösterilen değer minimum değer olarak ifade ediliyor. Alım satım sözleşmemizin tarihini girdik. Alım satım olduğunu seçtik. Limite şirketteki alım satım olarak seçtik. Altındaki şahıs olsaydı şahısın altındaki alım satım ya da anonim şirket olsaydı onun altındaki alım satımı seçecektik. Limite şirketi altında seçtik. Çoklu KDV var mı? Gayri faal mi? Ticaret şeyi mesela bazı şirketler yeni sözleşme girersiniz gayri faale döner ya da mevcut sözleşmesi gayri faale döner. Gayri faalde yarı yarıya rakamı indiriyor aşağı yukarı. Ticaret, dış ticaret varsa, teknokent bölgesinde ise müşterinin iş yerinde gidip hizmet veriliyorsa bir ilave arttırıyor. Aynı sermaye arttırımı, BABS otomatik olarak şirket olduğu için seçilmiş oldu. Enflasyon düzeltmesi 50 binin altında ilçe, yani ilçenin daha küçük olması, engelli indirimi varsa burada. Ve gerçek usulde işe yeni başlayanlar. Bu ilk defa başladığı için ben bunu seçiyorum ki ilk defa başladığından dolayı tarifesi biraz daha düşük geliyor. Yeni başladığı için işlemlerine. Tabi burada ilave ek hizmet varsa buradan ilaveden yapılacak olan işlemlerden seçerek işlem sözleşmenizi ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde sözleşmemizi hazırladık. Şimdi standartta tarihlerimizi girdik. İşçi sayısı varsa, pardon, türü seçtik. Limite şirketin altındaki alım satım. İşçi olsaydı işçileri arttıracaktık. Şube olsaydı şubeleri arttıracaktık yerine göre. Burada seçtik. İlk işe başlayanlarda bunu seçiyoruz. Açıyoruz, aktif ediyoruz, yoksa kapalı bir şekilde bırakıyoruz. Aktif ettim ve ileri diyorum. İlerledim. Sonrasında işin kapsamı ve yükümlülükler kısmını bize burada otomatik olarak getiriyor. Yürürlükteki mevzuat hükümlerince yasal defterleri tutmak, beyannameleri tanzim etmek, mali konularda danışmanlık yapmak, SGK işlemlerini yapmak şeklinde bize standart bir sözleşme ile ilgili bilgileri getiriyor. Varsa ilave etmek istediğiniz buradan artıyla ilave edebiliyorsunuz. İleri dedim.
Burada aylık ücreti getiriyor. 11 aylık ücreti getiriyor bize. Bu tutarı sözleşme tutarı olarak girmeniz gerekiyor. Tabii sizin atıyorum anlaşmanız 500 liradır. Şöyle bir çarpı 11 aylık yaptınız. 5500 lirada olarak da girebilirsiniz buraya. 5500 lira şöyle yapayım. 5500 olarak da girebilirsiniz. Burada sözleşme tutarı belirlenmiş olan rakamın altında kalmaması gerekiyor. Aylıktaki standart rakamı girecekseniz de, yani gelen rakamdan sözleşme imzalayacaksanız da bu tutardan olması gerekiyor. 3784 lira 11 aylık ücret olarak olmuş oldu. Burada ödeme şekilleri belirleniyor. İşte kredi kartı, nakit, EFT havale, diğer şeklinde olabilir. Diğer seçeneği tabi açık ama genelde ben nakitle çalışıyorum. Sizler de havaleyle çalışıyorsanız havale vesaire diye. Damga vergisini kim ödeyecek? Bunu seçiyorsunuz. İş sahibi öder veya meslek mensubu öder olarak belirliyorsunuz. İş sahibine işaretleyebilirsiniz. Meslek mensubu olarak siz anlaşmanıza göre işaretleyebilirsiniz. Ben burada kendim ödeyeceğim. Meslek mensubunun adresinde veya iş sahibinin adresinde düzenlenmiştir şeklinde oluşturulması gerekiyor. Ben meslek mensubu olarak seçtim. İş sahibinin adresinde ise onu işaretleyerek bu bilgiler otomatik olarak oluşturmuş olduğumuz sözleşmenin içine gelecek şekilde hazırlanıyor. Bitir dediğimizde mevcut bir sözleşmeyi bize ön izleme olarak getiriyor. Bilgileri kontrol ettikten sonra bütün bilgileri ve arkasından yine kişisel verilerin korunma kanunu ile ilgili de eki de ekleyerek sözleşmeyi hazırlamış oluyor. Kabul et dediğimde bu sözleşme oluşturulmuş oldu. Sözleşmeyi görüntülemek için buraya tıklayın, yeni sözleşme için buraya tıklayın diyor. Sözleşmeyi görüntülemek için buraya tıklayın dediğinizde size PDF olarak oluşturmuş olduğunuz sözleşmeyi veriyor. Ve bu sözleşmeyi siz 6 sayfalık bir sözleşme, yine sizin bilgileriniz otomatik olarak kayıtlardan alıyor. Girmiş olduğunuz bilgilerden iş sahibinin bilgileri, burada yapmış olduğunuz sözleşme ile ilgili bilgiler, hükümler vesaire geliyor. Burada ücret kısmı orada seçili olan rakamlardan geliyor. Otomatik olarak hazırlanıyor. Meslek mensubunun kaşe imzası, iş sahibinin kaşe imzası şeklinde sözleşme imzalanmış oluyor ve kişisel verilerin korunması ile ilgili kanun burada ek olarak geliyor. Burada da bunu sizin açık rıza metnini de alıp imzalattırmanız gerekiyor. Çünkü kişisel verilerini sizler de kayıt altına almış oluyorsunuz. Bunu kaydet diyerek bilgisayarınıza kaydedip işlemlerinize devam edebiliyorsunuz. Bunu kaydettik. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Sonrasında bunu kapatayım. Sözleşme kısmına gelelim. <clears throat> Sözleşme listesine geldiğimde Mevcut sözleşmelerimi görüntülüyorum. Dönemleri itibariyle buradan değiştirebiliyorum. Bu sözleşme ile ilgili değişiklik yapmak istediğimde şu alana geliyorum. Ayarlar alanı, yani çark şeklinde yapılmış standart kullanılan ücret tespit formu, sözleşme detayı, kanunen kişisel verilerin korunması kanunu ile ilgili yükümlülükler, ödeme işlemleri, imzalaması, fesih sona erme. Mesela bu kişiyle işiniz bitti, sözleşmeyi fesih ediyorsunuz. Yani tamamen aranızdaki ikili ilişki sona erdiğinde fesih ediyorsunuz. Ama sözleşme ile ilgili herhangi bir hata oldu. Ben şimdi girişi yaptım. Hatayla bir yanlış bilgi girdim. O zaman iptal diyorum. Ama tamamen aramdaki sözleşme bitti, defterlerini teslim edip gidiyorsa, işi sona erdiyse, firması kapandıysa, başka mali müşavirle çalışacaksa vesaire vesaire fesih sona erme diyerek işlemlerimi yapıyorum. Mesela fesih sona erme dediğimde bana seçenekleri getiriyor. Hangi tarih borcunuzun alacağınızın olup olmadığı ile ilgili bunları not olarak girmiş oluyorsunuz ve yeni mali müşavirle sözleşme imzalamak istediğinde varsa alacak bakiyeniz, bunlar da karşı tarafa bildiriliyor. İşin terk edilmesi borç nedeniyle, meslek mensubunun fesih talebiyle, müşterinin fesih talebiyle, müşterinin sözleşme şartlarına uymamasıyla, müşteriye ulaşılamamasıyla, iflas, süre nedeniyle kendiliğinden veya da diğer nedenlerle ve diğer nedenleri açıklayarak fesih yapabiliyorsunuz. Bu aranızdaki çalışma ilişkisi bittiğinde fesih kullanılıyor. Ama sözleşme ile ilgili bir hata yapıldığında iptal kullanılıp yeni sözleşme girilebiliyor. Mevcut bu sözleşme ile bu sözleşmedeki bilgilerle de Gelir Daire Başkanlığı'na sözleşme girilmesi gerekiyor. Bu şu anda tamam, bir problemi yok. Bunu bu şekilde kullanacağız. Kaydetmiş olduğumuz sözleşme ile de Gelir Daire Başkanlığı'nda sözleşme girişi yapacağız. Şimdi bir Gelir Daire Başkanlığı'na geçelim. Şuradan İnternet Vergi Dairesi diyelim. İnternet Vergi Dairesi. Şuradan girişimizi yapalım. Kullanıcı girişiyle devam edeceğim. Burada standart olarak karşımıza Gelir Daire Başkanlığı sayfası geldi. Beyanname işlemlerinin altında e-beyanname yetki bilgileri kısmına tıklıyoruz. Tıkladığımızda e-beyanname yetki bilgileri ve altına doğru işlemler geliyor. Mevcut yeni aracılık sorumluluk sözleşmesi gireceğimizde bu alanı kullanıyoruz. Buradan işlemimizi yapacağız. Geçerli sözleşmelerin listesi burada. İptal edilmiş, feshedilmiş sözleşmeler burada.
Mükellef tarafından bildirilenler burada birçok işlemi buradan görebiliyoruz. Yeni sözleşme girmek istediğimizde yeni e-beyanname aracılık sorumluluk sözleşmesi girişini kullanacağız. Tıkladığımızda bize ilk olarak meslek mensubu olarak bizim bilgilerimiz standart olarak geliyor. İkinci alana da mükellefin vergi numarası, kimlik numarası ve benzeri bilgiler, yine standart kullanacağımız temel bilgiler geliyor. Vergi numarası kısmını yine girelim. Şöyle bir getir dediğimizde Gelir İdare Başkanlığı'nın sisteminden otomatik olarak firmanın bilgilerini getirecek. Mevcut bir işletmenin, faal bir işletmenin bilgileri otomatik olarak geliyor. Vergi dairesi olarak vergi dairesini seçiyoruz. Burada hepsi olarak geliyor. Bazen bir firmanın birden fazla ya da önceki işlemleri olmuş olabiliyor. Sizin sorumluluk alanınız hangisi ise, örnek veriyorum merkezini seçerek ilerlemeniz gerekiyor. Bağlı bulunduğu oda sicil, bağlı bulunduğu oda ve sicil numarası burada elinizdeki bilgilerden giriş yaparsınız. Tabi burada en önemli olan bilgilerden bir tanesi yine telefon numarası. İletişim numarasına giriş yapıyoruz. Telefon numarasını girdim. Faksı geçtim. E-posta adresini yine giriyoruz. Yani ilk mali müşavirlik sözleşmesinde girmiş olduğumuz aynı bilgileri giriyoruz. Şöyle girişleri tamamlayayım. Sözleşmenin numarası biraz önce girmiş olduğumuz, indirmiş olduğumuz sözleşmeden bunu alacağız. Buradan sözleşmenin numarasını alıyorum, kopyalıyorum. Şuraya yapıştırdım. Tarihi yine aynı tarihi giriyorum. Gün tarihiydi. Yine hizmet sözleşme numarası. Aynı numarayı girdim. Tarih olarak da günün tarihini giriş olarak yaptım. Burada adli ortaklık şeklindeki mükellefiyetlerde ortaklığa ait bilgiler yazılacaktır. GSM ve mali bilgilendirme mesajı alabilmek için bilgilerinizin güncel olmasına dikkat edin. Açıklamayı okudum, kabul ediyorum şeklinde imzalıyoruz. Yani tamam diyoruz. Bize sözleşmenin sisteme girişinden mükellefi bildirmek, sizin bilgilendirmek sizin sorumluluğunuzdadır diyor. Evet diyoruz. Sonrasında kayıt işlemi başarıyla tamamlandı diyor. Mevcut sözleşme listenizin içerisine bu sözleşmeyi de ekleyerek işlemlerinize başlamış oluyorsunuz. Karşılıklı olarak aracılık sorumluluk sözleşmesi yapmış oldunuz. Geçerli e-beyanname sözleşmeleri listesine geldiğiniz zaman bu ekrandasınız. Buradan sözleşmeyi görüntüleyebiliyorsunuz. Görüntülemiş olduğunuz bu sözleşmeyi güncelleme yapabiliyorsunuz.
İptal ve fesih yapabiliyorsunuz. TÜRMOB'la 15 Şubat'tan sonra entegrasyon olacak. İptal fesihler de entegre olacaktır büyük ihtimalle. Tam olarak bilmiyorum ama yine Gelir İdare Başkanlığı'nın, yani TÜRMOB'da iptal fesih yaptığınız sözleşmeye gidip burada ayrıca iptal fesih yapmamız gerekiyordu. Entegre olur vesaire. Oradan iptal edilir, buradan da iptal edilir. Yani TÜRMOB'da iptal edilen sözleşmenin aynı zamanda Gelir İdare Başkanlığı'nda da iptali gerekiyor. O şekilde yürüyor işlemler. Burada iptal veya feshedilmeyen sözleşme varsa yeni bir sözleşme girilemiyor. Çünkü uyarı veriyor. Önce onun iptal edilmesi gerekiyordur diye sizi uyarıyor. Karşı tarafı uyarıyordu ya da burada sona erme tarihi giriliyor ya da işte işlemlerin bitiriliyor ve güncellemeleri, uzatmaları yapılıyor. Bu şekilde temel olarak sözleşmeleri yapıyoruz. Yani iki alan kullanıyoruz. Öncelikle entegre olmadan önceki hali bu tabi. 15 Şubat'ta entegre olduktan sonra büyük ihtimalle otomatik olarak Gelir İdare Başkanlığı'nda eşleşmiş olacak sözleşmeler otomatik olarak sözleşmede yapılmış olacak. Onu da 15 Şubat'tan sonra göreceğiz. İhtiyaç olursa yine onunla ilgili de bir hazırlık yaparız. Ama temel manada sözleşme girişleri öncelikle TÜRMOB'da gösterdiğimiz şekilde, sonrasında Gelir İdare Başkanlığı'nda da gösterdiğimiz şekilde oluşmuş oluyor. Önce TÜRMOB'da oluşturuyoruz. Ondan sonra Gelir İdare Başkanlığı'na gelip işlemlerimizi tamamlıyoruz. Bu video ile ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorumlarınızda ya da sosyal medyadan istek veya ihtiyaçlarınızı belirtmeyi unutmayın. Onlarla ilgili çalışmalar yapmaya çalışıyorum zaman müsait oldukça. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.